Sevgili arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur umarım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İyi ki geldiniz. Bugün güzel bir açılım yapacağız sizinle birlikte. Umarım faydalı bir açılım olur arkadaşlar. Her zaman kullandığım klasik tarot destem ve yardımcı deste olarak da kalbin bağlantıları destem var. Bugünkü açılımımızın konusu size gizliden gizliye aşık olan kişi kim? Gizli hayranınız kim? Fiziksel ve karakter olarak nasıl özellikleri var? Bunları yakalamaya çalışacağız. Videoya başlamadan önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, beğenip yorum bırakmayı lütfen unutmayalım. Sizin değerli görüşleriniz benim için gerçekten çok önemli, çok kıymetli. Bunu belirtmek isterim. Aynı zamanda bu zamansız bir açılım arkadaşlar. Yani ne zaman denk gelirseniz bu videoya o zaman için alacağınız bir mesaj muhakkak var demektir. Bunu unutmayalım lütfen. Kolektif bir açılım. Yani %100 uyumlanamayabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen sadece uyumlandığınız kısımları alıp kabul edin. Uyumlanmadığınız yerleri ise sevgiyle evrene iade edelim lütfen. Onun haricinde ben kişisel detaylı bir açılım istiyorum derseniz videonun altına bıraktığım açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak Shopier'den danışmanlık satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bana ulaşmanız mümkün. Evet. Başlayalım bakalım. Gizli hayranınız kim? Bağlantınız nedir? Nereden sizi tanıyor? Bu kişi nasıl özelliklere sahip ve niyeti, planı nedir sizinle ilgili? Bunlara bakacağız birlikte arkadaşlar. Odaklanın, derin bir nefes alın. Bakalım birlikte. Bu kişi nasıl biri, nasıl bir bağlantınız var? Yani yakalayabildiğimiz bütün detayları birlikte burada çözümlemeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Evet. Ben şöyle birkaç tane daha almak istiyorum. Evet. Arkadaşlar, öncelikle bu kişinin isminin içinde hangi harfler bulunabilir? Buna dair bir ipucu yakalamaya çalışalım. Bakalım hangi harfler gelecek. T harfi. Bu kişinin isminde T harfi olabilir arkadaşlar. Şöyle bırakıyorum. D harfi. D harfi olabilir bu kişinin isminin içinde.
B harfi olabilir arkadaşlar. Tabii kolektif bir enerji olduğunu lütfen unutmayalım. I harfi olabilir. K harfi olabilir. U harfi olabilir arkadaşlar. Gelen enerjiler bu şekildeydi. Kolektif bir enerji olduğunu lütfen unutmayalım. Sadece size uyumlanıyorsa lütfen alıp kabul ediniz. Burç özelliği olarak arkadaşlar bu kişi Oğlak Burcu olabilir. Koç burcu olabilir arkadaşlar. İkizler Burcu enerjisi yoğun. Akrep Burcu olabilir. Aynı zamanda bu kişi Boğa burcu da olabilir arkadaşlar. Böyle bir enerjisi var. Bunu da söylemek isterim. Özellikle toprak hava elementinin yoğun olduğu, yani bu özellikleri kişi doğum haritasında ve bünyesinde barındırıyor olabilir. Kişi konuşkan, yani iletişimi kuvvetli, insanlarla güzel iletişim bağ kurabilen birisi. Aynı zamanda köklenmeye, istikrara, maddi olarak düzenli ve sistemli bir hayat kurmaya önem veren birisi olarak gözüküyor. Bu kişi zeki birisi, analitik bir sisteme sahip, analitik bir düşünce sistemine sahip arkadaşlar. Aynı zamanda insanları analiz etmeyi bilen, çözümlemeyi seven, insanlara hemen yaklaşmayan, kendi duvarı olan ama bu duvarın arkasında da insanları çok iyi gözlemleyen birisi olarak gözüktü bu kişi. Aynı zamanda bu kişi bulunduğu ortamda otorite konumunda olan birisi olabilir. Patron, müdür, işte bulunduğu ortamda ast üst ilişkisi olan ve kendisinin daha yüksek bir mevkide olduğunu söyleyebilirim. Bu kişi sorumluluk sahibi bir insan arkadaşlar. Bulunduğu ortamda sözü geçen birisi. İş ortamında da olabilir bu, aile ortamında da olabilir. Ama bu kişinin kendi tırnaklarını kazıyarak bir yere geldiğini ben görüyorum. Bu insan içinde duyguları çok yoğun. Size karşı duyguları çok yoğun özellikle. Fakat bunu yansıtma noktasında çok böyle azar azar veren birisi. Biraz nabza göre şerbet de diyebilirim. Size karşı, sizin verdiğiniz tepkilere karşı hani etki tepki deriz ya, öyle birisi gibi gözüküyor. Hani böyle size bir nasıl diyeyim, atıyorum size bir hediye alır. Onun karşılığında nasıl davrandınız ona göre belki daha farklı bir şey teklif edebilir. İşte kahve içmeye gidelim, yemek yemeye gidelim gibi. Böyle adım adım ilerleyen birisi. Size karşı duyguları çok yoğun arkadaşlar ve sizden gerçekten çok fazla etkileniyor. Sizin duruşunuzdan, özellikle bakışlarınızdan çok etkilendiğini görüyorum. Büyük gözleriniz olabilir, badem şeklinde.
Yani göz rengi önemli değil burada. Bakışınızın etkileyici olduğunu söylüyor bu kişi. Ve en fazla size çekici bulduğu yerin gözleriniz olduğunu söylüyor. Aynı zamanda bedenen de zarif bir yapınız olabilir arkadaşlar. Yani eğer dişi taraftaysanız, kadın taraftaysanız bu şekilde alabilirsiniz. Eğer ben hani erkeğim derseniz de bu kişi sizin bakışlarınızın çok etkili ve derin olduğunu düşünüyor olabilir. Kendinize uyan şekilde alın lütfen. Şunu da söyleyeyim aynı zamanda. Bu insan sizdeki duruşa da çok takılmış. Yani duruşunuzun çok net, aynı zamanda çok etkileyici, kendinize has bir duruşunuz olduğunu düşünüyor bu insan. Ve diyor ki ben seni daha önce yani tanıdığım kimseye benzetemiyorum. Sende farklı bir enerji var. Kimseye benzemiyorsun. Kendine has bir duruşun var. Yani düşünce, fikir olarak da sizin kendinize ait bir düşünce yapınız var. Bu insan bunu fark etmiş. Diyor ki ya ben seninle konuşmaya başladığımda, iletişim kurduğumda diğer herkesten ayrıştığını gözlemliyorum. Sende farklı bir şey var, farklı bir ışık var. Diğer insanlarda gözlemlemediğim. Bu insanla birlikte kolektifte şöyle bir enerji var. Aynı iş ortamı olabilir arkadaşlar bu insanla. Ya da sosyal bir ortamdan tanıştığınız birisi olabilir bu kişi. Böyle bir enerji yoğun bir şekilde geldi. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu aslında arkadaşlar. Bu insanın sizi gözlemleme şansı olmuş. Haliniz, hareketiniz, oturmanız, kalkmanız, davranışlarınız, tepkileriniz. Bu insan bunları gözlemlemiş, analiz etmiş sizinle ilgili ve sizden çok fazla etkilenmiş. Burada özellikle sizin bir şekilde insanlarla olan bağlantınızı da gözlemlemiş. Yani yardımsever olmanız, insanlarla iletişime açık olmanız, sosyal birisi olmanız, kendinizi güzel ifade etmeniz, o duruşunuzla birleşen o iletişim kabiliyetiniz bu kişiyi çok fazla etkilemiş arkadaşlar. Aynı zamanda sizinle ilgili şöyle bir hissiyatı da var. Yani ben sana çok çekiliyorum. Tensel anlamda da çok çekiliyorum. Sende böyle bir manyetik bir aura var senin etrafında. Ne zaman sana yaklaşsam, ne zaman seni görsem ben sana doğru çekiliyorum. Yani o kadar etkileyicisin ki gözlerimi senden alamıyorum diyor bu kişi. Ve şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu insan belki çok fazla belli etmek istemiyor. Yani ben açıkçası bu enerjiyi aldım bu insanda. Belki size çaktırmadan bakıyordur. Belki size çaktırmadan bir şekilde sizin hakkınızda bilgi topluyor olabilir. Ortak arkadaşlarınızdan, etraftan sizinle ilgili bilgi topluyor olabilir bu kişi. Şöyle bir durumda söz konusu. Şimdi arkadaşlar bu insan geçmişten bir yara almış olarak gözüküyor. Geçmiş bir ilişkisinde bu insan reddedilmiş olabilir. Bu insan yarı yolda bırakılmış olabilir, aldatılmış olabilir. Bu insanın bir ilişki travması olabilir arkadaşlar.
Bundan dolayı size açılmakta tereddüt ediyor olabilir. Ya bu kişiyi reddederseniz, ya bu kişiye yanlış bir tutumda davranırsanız ona göre, ya kalbini kırarsanız diye açıkçası kendisini biraz da korumaya aldığını ben hissediyorum. İçinde bir atamadığı o travmaların tortusu var aslında arkadaşlar. Hayatına daha önce giren bir kişi ya da platonik de olabilir, hoşlandığı bir kişi bu kişiyi çok derinden etkilemiş, yaralamış açıkçası. Bu yüzden diyor ki ben seni kaybetmek istemiyorum. O yüzden atacağım adımları hesaplayarak atacağım sana karşı. Öyle de yapmaya çalışıyorum diyor. Aynı zamanda şöyle bir durum da var. Bu insan işle ilgili durumlarda da kendisini tam olarak yeterli görmüyor olabilir. Yani ben seni hayatıma alacağım ama henüz ben de tam olarak istediğim konumda değilim. Belki sana maddi anlamda yetemeyebilirim gibi bir kaygısı da olabilir arkadaşlar. Bu yüzden normalde size açılma isteği çok yoğun, duyguları çok yoğun, o kadar çok etkileniyor ki sizden. Ama bu hisleri bastırmak zorunda kalıyor. Çünkü maddi manevi anlamda size bir şekilde yetebileceğini hissetmesi gerekiyor. Bununla ilgili kaygılarının olduğunu da görüyorum arkadaşlar. Bu geçmiş ilişkisi bu kişinin etrafında hala bir şekilde zihninde, dedik ya biraz önce tortu olarak kaldı diye. Görüyor olabilir. Bu kişiyle bir şekilde temas kuruyor olabilir arkadaşlar ama bu kişinin zihninde tam olarak bitmiş. Fakat izi kalmış. Yani bu izleri tam olarak silinmemiş bu kişinin. Bu yüzden de biraz kendisini geriye çekiyor olabilir sizden. Yani ben şimdi sana geleceğim, adım atacağım ama ya sen beni yanlış anlarsan, ya sen beni bu yaşadığım ilişkiyle ilgili bunu fark edersen, duyarsan, öğrenirsen ve kendini geriye çekersen, yani ya seni bu ilişki yüzünden, bende kalan bu izler yüzünden kaybetmek zorunda kalırsam gibi bazı korkuları da var arkadaşlar. Şöyle bir kolektifte şöyle bir durum da var. Kendinize uyuyorsa alın lütfen. Aynı iş ortamında çalışıyor olabilirsiniz bu kişiyle. Bu insan bu yüzden de kendini geriye çekmiş olabilir arkadaşlar. İş ortamındaki dengenin bozulmaması durumundan kaynaklı olabilir. Dediğim gibi bu insanın kolektifte şöyle bir enerji de var. Bu insan yüksek mevkide çalışan ya da patron konumunda olan, müdür konumunda olan biri ise bir şekilde bulunduğu ortamda yani sözü geçsin isteyen ya da yanlış bir şekilde anılmak istemeyen birisi olabilir. Ya da işle ilgili sorumluluklarından kaynaklı size vakit ayırıp ayıramayacağı konusunda da kaygıları, endişeleri olabilir arkadaşlar. Bunları da söylemek isterim. Bu insan geçmiş ilişkisiyle ilgili bazı değerlendirmeler ve çözümlemeler içerisinde gözüküyor şu an için. Yani evet, ilişki bitmiş ya da geçmişte yaşadığı o deneyim diyelim daha doğru olabilir. Belki platoniktir, belki hiç açılmamış olabilir eski kişiye.
Hala bir hesaplaşma var. Bende ne eksikti? Ya da ben neyi doğru yapamadım? Ya da aynı şeyleri tekrar yaşarsam, aynı eksikliği eğer yani siz de görürseniz aslında bunu düşünüyor. O da bende bir eksikliği görüp fark edip benden uzaklaşırsa. Yani o kadar çok kaygı biriktirmiş ki arkadaşlar içinde bunları çözümlemesi gerektiğini düşünüyor size gelmeden önce. Çünkü size adım attığı anda bir şekilde reddedilmemek istiyor. Yani ondan emin olmak istiyor. Bu kişide biraz garanticilik de var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu toprak grubunun biraz etkisinde gibi gözüküyor bu kişi. Yani bir şeyler garanti olsun. Ben sana geleceğim ama senin bana hislerin olduğundan ben emin olayım. Sizden bir yeşil ışık bekliyor gibi gözüküyor bu kişi. Evet, bakalım. Yardımcı destemizden de destek alalım. Sizin gizli hayranınız ya da size aşık olan kişi hakkında neler söyleyecek kartlar. Yolculuk. Bu aşk yolculuğu uzun ve zorlu olabilir ama onunla olduğunuz sürece asla yalnız yürümeyeceksiniz dedi. Beklenmeyen, aradığınız cevaplar geliyor. Ancak cevaplar geldiğinde çok geç olabilir ya da çoktan yola devam etmiş olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar o kadar güzel enerji uyumlandı ki bu insanın bazı tereddütleri olduğundan ve sizi kaybetme korkusu olduğundan adım atma noktasında bu yüzden çekimser davrandığından bahsetmiştik. Şimdi siz bu insana karşı, siz bu insanı tanıyor olabilirsiniz, hissetmiş olabilirsiniz, belki fark etmiş olabilirsiniz. Ama siz de sanki karşıdaki insandan bir açılma bekliyorsunuz. Hani artık bana niyetini belli et ya da bir şeyler söyle, hani bir adım at gibi. Bu insan fazla çekimser kalıp ya da o zamanı, o süreyi uzatıp sizi biraz bekletebilir arkadaşlar. Ya da bu durumda siz belki bu beklemeye razı olmayabilirsiniz. Bu da ihtimal dahilinde gözüküyor. Yasak meyve. Kalbinde doğru olduğunu bildiği şeye direnmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Sizi yasak meyve olarak görüyor dedi. Kolektifte azınlık olarak böyle bir enerji de olabilir arkadaşlar. Üçüncü kişilerin dahil olduğu bir ilişki tipi olabilir ve bu kişi sizden bu yüzden uzak duruyor olabilir. Fakat her halükarda bu kişinin size karşı duygularının yoğun olduğunu söyleyebilirim. Atalardan kalan, nesiller boyunca ona aktarılan olumsuz kalıplarını temizliyor. Yolculuğu aceleye getirmeyin dedi.
Yani bu kişinin ailevi sorumlulukları da olabilir, problemleri de olabilir arkadaşlar. Yani birden fazla ilgilenmesi gereken meselesi de olabilir. Bundan kaynaklı da bu açılma ya da size adım atma kararını geciktiriyor olabilir. İkiz Alev kartı geldi. Sizi sevmesi için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Onun yüksek benliği de sizin gibi birleşmek istiyor dedi. Arkadaşlar yani bu kadersel bir ilişki olabilir aranızdaki. Bir karma ilişkisi olabilir. Yani siz de bu kişiden etkileniyorsanız, fark ettiyseniz ya da aranızdaki senaryoya göre alın lütfen. Bunu sürekli tekrar ediyorum, altını çiziyorum. Bu kişi şu an halihazırda açılmış da olabilir ya da yeterli seviyede ya da istediğiniz seviyede size adım atmamış olabilir ama bu kişi aranızda bir çekim olduğunu düşünüyor. Yani bunun siz de farkındasınız. Bu sizin için sıradan bir insan değil bu kişi. Yani bu aranızda alınması gereken dersler olabilir, tamamlanması gereken bir döngü olabilir, bir ders olabilir arkadaşlar. Bu tarz bir ilişkiye de işaret ediyor kart. Eski bir yara. İyileşmemiş çocukluk yaraları anlamlı ve uzun süreli ilişkiler kurmasına engel oluyor dedi. İki kart daha alalım arkadaşlar. Araştırma. Yeni birisiyle çıkıp çıkmadığınızı öğrenmek için gizlice etrafı gözetliyor ve arkadaşlarınız sizin hakkınızda sorular soruyor dedi. Zaten söylemiştik arkadaşlar, bu insan sizin hakkınızda bilgi topluyor olabilir ortak çevrenizden bir şekilde. Şu an bir açılmak istiyor size anladığım kadarıyla, kolektifte böyle bir enerji var. Fakat hani hayatınızda birisi var mı, görüştüğünüz birisi var mı, kalbiniz ona açık mı? Bu konularda bir netleşme ihtiyacı var, bir garanti görme isteği var. Yani bir şeyleri garantide olsun istiyor açıkçası. Oyunun sonu. Gazabınızdan korkuluyor. Artık kimsenin eğlencesi olmayacağınızı biliyorlar. Zaten bu insan sizin duruşunuzda gerçekten hayran olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Siz herkesle muhatap olmayan bir şekilde kendi seviyenizde ve kendi düşünce sisteminize uyan insanlarla size katkı sağlayacak, size bir şekilde fayda sağlayacak, yani sizi mutlu edecek insanlarla bir şekilde kontak kuruyorsunuz. Bu insan da bunun farkında. Biraz ulaşılmaz bir tarafınız olduğunu da düşünüyor olabilir bu kişi. Yani herkesle vakit geçirebilecek birisi değilsiniz. Herkese muhatap alacak birisi değilsiniz. Vaktiniz kıymetli. Herkese değer vermiyorsunuz. Yani herkese kalbinizi açmıyorsunuz. Bu kişi bunun farkında.
Ve diyor ki ben ona yaklaşırken gerçekten kendimi ortaya koymalıyım. Sevgimi, kalbimi, emeğimi ortaya koymalıyım dediği bir enerji, bir düşünce durumunda geldi bu kişi. Umarım faydalı bir açılım olmuştur arkadaşlar. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun diyelim. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.